Sevgili dostlarım, herkese iyi günler diliyorum. Eğer bu dünyada dürüstseniz, açık sözlüyseniz hiç korkmayınız. Belki dünya nimetlerinden yeteri kadar faydalanamayabilirsiniz. Ama unutmayınız ki yarın ahirette, mahşerde Allah'ın huzuruna herkes bir surat ve bir suretle çıkacaktır. Bu dünyadaki her türlü nimetten her yola başvurarak bin bir surat ve bin bir suretle yaşam sürenler, yarın mahşerde Allah'a bin bir surat ve bin bir suretlerini izah edebilmek için bin bir dereden su getirecekler. Ama korkarım ki bu bin bir dereden su getirmenin karşılığını alamayacaklar ve üzülerek söylerim ki bunlar cehennemin odununa yakıt olacaklar. Hayırlı günler, hayırlı işler.